Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, otuz bir Aralık itibariyle S P K bülten geldi. S P K bülteninde halka arz kriterleri değişti arkadaşlar. Maalesef değişti. Çünkü maalesef diyorum, e, bunun sebebini de önümüzdeki videonun içerisinde anlatmak istiyorum sizlere. Öncelikle ben şurada belirledim. Halka arz olacak şirketlerin aktif büyüklük ve ciro kriterlerinde değişikliğe gidildi. Dün akşam yayınlanan S P K bültenine göre. Buna göre halka arz için başvuracak şirketlerde artık iki nokta dört milyar lira aktif büyüklük ve bir nokta iki milyar lira ciro şartı aranacak. Bu iki bin yirmi dört yılının aktif büyüklük ve ciro şartı. Yani iki bin yirmi dört yılında bu şirket iki nokta dört milyar aktif büyüklüğü ve iki bin yirmi dört yılının tamamında ise bir nokta iki milyar lira ciro yapmış olması gerekiyor. Yeter mi? iki bin yirmi üç yılında bu kriter neydi? bir buçuk milyar lira aktif büyüklük ve yedi yüz elli milyon lira ciro şartı vardı ve buradan yedi yüz elli milyondan bir nokta iki milyar liraya ciro çıkartıldı. Burada da aktif büyüklükte bir buçuk milyardan iki nokta dört milyara çıkartıldı. Şöyle S P K bülteninde bunu size göstermek istiyorum. Bakın şurada bülteni açtığınızda bültende burada zaten bunu görebiliyorsunuz. iki bin yirmi üç yılının yedi yüz elli milyon burada ciro şartı bir buçuk milyar lirada aktif büyüklük. Burada yine bir nokta iki milyar lira ciro şartı, iki nokta dört milyarda aktif büyüklük gördüğünüz gibi burada. Maalesef çünkü son dönemde gelen halka arzlar genelde gayrimenkul, büyük montanlı inşaat şirketleri olmaya başladı. Bunun sebebi faizlerin yüksek olmasından dolayı kredi kullanamayan büyük şirketlerin fon erişimine ulaşması ve borçlu şirketlerin borçlarının ödenmesine yardımcı olmak, onların bir nevi ellerinin rahatlatılmasını sağlamak. Özellikle konut kredisi kullanamayan vatandaşın konut alımı yapamaması sonucunda inşaat maliyetleri yükselen gayrimenkulcülerin projelerini bitirmelerine yardımcı olmak diye yorumluyorum ben bu durumu. Burada evet bir sistemimiz var. Maalesef dedik ya. Burada benim asıl sistemim halka arz olan şirketlere kesinlikle değil. Yatırımcıların önüne daha iyi ve büyüme potansiyeli fazla olan şirketlerin gelememesi. Ya düşünün, siz bu şekilde şartları getiriyorsunuz. Ee, daha burada e, yani birçok büyüme potansiyeli olan şirket var ve onların bir anda önünü kesiyorsunuz. Yani videomun videoyu şununla bitirmek istiyorum.
Düşük yatırımla yüksek katma değer üreten teknoloji, yazılım, savunma sanayi, yapay zeka, telekom gibi sektörlerin halka arz olma şansını tamamen kapattık biz böylece. Yani bu şirketlerin önü kapanmış oldu. Yeni ve büyüme potansiyeli olan küçük şirketler maalesef artık yatırımcıların önüne çıkamayacak. Çünkü siz bu şartları yatırımcıların önüne koyduğunuzda bu şartları sağlayanlar genelde katma değer üretmeyen ya gayrimenkul şirketleri olacak ya da çok büyük montanlı inşaat şirketleri bizim önümüze gelecek. Tabii ki bunlardan çoğu da genelde gayrimenkul olacak. Çünkü gayrimenkulcüler genelde katma değer üretmezler. Ancak bir projeleri vardır. Projelerin gelecekteki sattıktan sonra o da ne kadar doğru, buradan oraya da bir eleştiri yapmak istiyorum. Maalesef ki maalesef böyle bir durumla da karşı karşıya kaldık. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.